Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Bu video muhtemelen Ramazan'da yayınlanmış olacak ama oruç tutanlara da Allah kabul etsin. Hayırlı Ramazanlar diyelim. Bugün bu videoda aslında antrenman ilk odağımız olmayacak. Biraz daha videonun isminden de gördüğünüz gibi bir günlük beslenmem üzerine birazcık konuşacağız, anlatacağız, sohbet edeceğiz. İşte ne yiyorum, ne ediyorum bir günde onları göstereceğim size. Kahvaltı olarak az önce girişte de gördüğünüz gibi kendime ıspanaklı, beyaz peynirli bir omlet yaptım. 7 yumurtadan 3 tam 4 beyaz olacaktı ama bir tanesinin sarısı kaçtı. <laughs> 4 tam 3 beyaz olmuş oldu. Bir yarım avokado, bir tost ekmeği arasına biga salçası ve biraz kaşar peyniri. Bunların hepsi bu arada ne kadar kaç kalori oldu derseniz ona da hemen baktım. 1100 kalori civarında bir kahvaltı etmiş olacağım. 1100 kalori genelde kahvaltılarım buna benzer şekilde oluyor. İlk öğünde protein ve yağ olarak yüksek oranda beslenmeye çalışıyorum. Karbonhidratı biraz daha ilk öğünde düşük tutuyorum. Enerjimi günlük ilk enerjimi sağlayacak derecede tutup dediğim gibi protein ve yağı yüksek tutuyorum. Bu gerçekten gün içindeki bu araştırmalardan zaten ben de böyle evrilttim aslında beslenmemi. Hem sonraki evredeki gün içindeki böyle işte iştahınızın fazla kabarmasını, açlık çekmenizi, o işte craving dedikleri olayı fazlalıkla yaşamanızı ya da hızlı acıkmanızı falan gerçekten engelliyor. Bunu test de ettim. Mesela bir gün gittim sabah işte yulaf, işte 100 gram yulaf içine protein tozu. Hani protein az diye değil ama yağı biraz daha az. Proteini yine göreceğiz. Karbonhidratı yüksek. Bir öğünle güne başladığımda 2-3 saat sonra çok fazla acıktığımı fark ettim.
Evet, kahvaltıyı bitirdik. Gördüğünüz üzere sildim süpürdüm 10 dakikada. <laughs> Şimdi değil de bir 1-2 saat bekleyeceğim, biraz sindireceğim, bir kahvemi içeceğim, birazcık çalışacağım, programlar, derste çalışacağım biraz. Sonra antrenmana gideceğim. Sonra geleceğim. İkinci öğünde buluşacağız. Tabii arada bir küçük ara öğün falan filan olabilir. Hepsini sizle paylaşacağız. Biraz da hem ders çalışıyoruz hem Ali Kaan Bey'in programını yazıyoruz. Bir yandan da bu bir öğrenme süreci. Hani bir sertifika aldığınızda ya da bir eğitimi tamamladığınızda hiçbir şey bitmiyor. Normal hayatın herhangi bir alanında olduğu gibi. Bir yandan da işte CrossFit ile alakalı, genel atletik performansla alakalı, bodybuilding ile alakalı hani bütün 360 derece araştırmalar yapıp kendimi bütün 360 derecede de geliştirmeye çalışıyorum. Hatta yeni bir kitap aldım. Türkiye'de böyle bir kitap olduğunu yeni öğrendim. Adım adım fitness program tasarımı diye. Şu anda önermiyorum, çok detay vermeyeceğim. Okumadım çünkü henüz. Bulabildiğim kitaplardan, kaynaklardan araştırmalar yapıp kendimizi ve işimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Öyle Ali Kaan Bey'in programını yazıyorum şu an. Kahveme biraz Hindistan cevizi yağı koyuyorum sabah kahve içerken. Hele özellikle hafta içleri işten önce kahvaltı yapmadan antrenmana gidiyorsam kesinlikle birkaç hurma ya da işte bir elma ek olarak yanında kahveme Hindistan cevizi yağı muhakkak koyuyorum ki işte hem benim metabolizmamı biraz daha hızlandırsın, enerji versin antrenmanda vesaire şeklinde. Aynen. <laughs> Tuvalete çıkmanızı da oldukça kolaylaştırır. Sabahları tuvalete çıkmak isteyen arkadaşlara <laughs> iyi bir tavsiye olabilir.
Bu da nasıl bir derste falan bu sefer sıkılıyorsun falan, sınavda ya da biliyorsun.
Of, sınavda hele Allah. Birinin gözetmenliğinde gitme.
Birini harbi lan.
<laughs> Kapıda bekliyorsan patır patır.
Ulan bir insanın aynen bir insanın gelebileceği en aşağılık noktalardan biri. Kapıda sıçıyorsun diye şey var, bekçi var lan.
Şimdi antrenmana gitmeden önce birazcık dersimize çalıştık. Programlara çalıştık. Bir chilling vaktini bir şeyler izlerken bir yandan da birazcık kendime masaj yapacağım açıkçası. Şimdi ben haftada 5 gün antrenman yapıyorum. Kimi günler çift seans antrenman yapıyorum. Biliyorsunuz bahsetmiştim bunları da. Şimdi bu arada VCT finallerine kaldım. Evet, onun davetiyesi geldi. <laughs> Onu da gelmişken söyleyeyim. Şimdi antrenmanlarımız, Murat Hoca da hatta geçen gün aradı, Oğuzhan dedi artık çift seansa dönüyorsun. <laughs> Seçenek sunmadı açıkçası. O yüzden bir de çalışıyoruz, ediyoruz. Yoğun tempoda recovery'e ne kadar önem versen de uykuna, ona buna. İşte zaman zaman kas ağrıları olabiliyor. Zaman zaman işte ben günde mesela yaklaşık yarım saat her gün statik esneme hareketleri, mobilizasyon vesaire yapıyorum. GoWOD kullanıyorum hatta. CrossFit sektöründekiler bilir. GoWOD, ROMWOD en başlıca uygulamalardır. Ama zaman zaman dediğin gibi biraz işte dinamik egzersizler ya da işte masaj için işte foam roller, top falan filan uygulayıp kaslarıma masaj yapma ihtiyacı duyuyordum. Bir de işte bu masaj gunlar dediğimiz işte şu tarz cihazlar var. Çok fazla. Çok kirli bilgi var. İşte birçok insan da paylaşabiliyor ya da işte çeşitli sitelerde farklı ürünler olabiliyor. Kimisinin işte ömrü çok kısa oluyor. Kimisinin gerçekten işte prizde patlayan cihazlar da duydum. İşte forumlarda okudum. Kimisinin işte motor gücü yeterli olmuyor vesaire gibi. Ben bu tarz şeylerde sporla alakalı malzemelerde Enfit Online'ı kullanıyorum açıkçası. Güvenilir bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Orada biraz daha araştırdım ve Theragun'a rastladım. Theragun'ı da biliyordum zaten. Global anlamda da gerçekten iyi bir marka. Günlük olarak bunu da uygulamaya çalışıyorum. Şimdi de kendime böyle biraz antrenmana da gitmeden önce kaslar biraz gevşesin. Zaten vaktimiz var. Öyle masaj yapacağım, dizimi izleyeceğim, takılacağım. Şimdi de kahvemizi mahvemizi içtik. Antrenmana geçiyoruz. 1-2 saat antrenmanda geçer. Bugün antrenmanın ilk kısmında ring muscle up, biraz skill work, sonrasında da biraz ring muscle up kondisyonu var. Yapabileceğiz mi bakalım. Bir de arkasında da böyle 5 dakika on, 3 dakika off, işte Tabata tipinde 4 setlik bir metcon var. Birazcık hardcore ikinci kısım özellikle. Yerlerde sürüneceğiz herhalde ama bakalım. Bu videoda ilk girişte de bahsettiğim gibi bir günlük beslenme, daha beslenme odaklı bir video olduğu için antrenman kısmı daha jenerik. Böyle size güzel anlarını aktaracağımız daha kısa bir kesit olacak. Oradan sonra hemen öğlen yemeği, sonra bir ara öğün, sonra akşam yemeği falan şeklinde geçecek. Bir gün nasıl geçiyordu aslında aşağı yukarı görmüş olacaksınız ama odak daha çok beslenme olacak.
Switch it, switch it. Switch it up, switch it up, switch it, switch it. Switch it up, switch it up, switch it up, switch it. Switch it up, switch it up, switch it up. I like to switch it, switch it, switch. Gonna switch it up. Switch it, switch it, switch it. Gonna switch it up. Mix it, mix it, mix it. Pour it in my cup. Switch it, switch it. Gonna switch it up. Girl, what's your motive? You see the motion, hocus pocus. Change from the lotus. We hop inside that locomotive. You know she noticed. You hoping, but she steady choosing. Patrick Ewing. I nick her, then I cut like Cubans. Gold links, bunch of gold links. She say I'm a god, told me you practice what you preach. I say I'm a dime, better expect it when you speak. They asking for the boss and they point them right to me. Woo! Switch it, switch it, gonna switch it up. Switch it, switch it, gonna switch it up. Hey, mix it, mix it, Mix it. Pour it in my cup. Down. Switch it, switch it. Gonna switch it.
Gayrettepe Petra Roasting Cafe'ye geldik. Antrenmanımızı yaptık. Bugün Ali Kaan'la beraber antrenman yaptık. Aynı antrenmanı değil, o fonksiyonel işler antrenmanını yaptı. <laughs> Ben de gözlemleme fırsatım olmuş oldu. Öyle denk geldi. Güzel oldu bugün. Güzel bir antrenman yaptık. Yorulduk. Şimdi de geldik Petra Roasting Cafe'de. Ben humus ve falafel yiyeceğim. Bir de yanında sumaklı limonata içeceğim. İlk defa içiyorum. Çok duymuştum. Ali Kaan falan da söylemişti aslında ama ilk defa içtim. Muhteşemmiş gerçekten. Bayağı güzel. Denemek isteyene tavsiye ederim açıkçası. Şöyle bir yudum da alayım. Çok aşırı fresh bir tadı var. Bilmiyorum. Ya içtikçe içesi geliyor insan. Petra bize reklam da vermedi. <laughs> Ama hani yiğidi vur hakkını ver hesabı. Zaten sevdiğimiz bir yer. Yemeğimize de başlayalım. Gördüğünüz gibi muhtemelen yaklaşık bir 200-250 gram falafel var. Humus var. Narlı, maydanozlu, yeşillikli bir salatamız. Kabak muhtemelen ya air fryer'da yaptılar ya fırın değildir bu. Buharda da olmuş olabilir. Bir de falafeli zaten hepiniz biliyorsunuz. Yine nohuttan yapılma bir vejetaryen vegan köfte gibi düşünebilirsiniz. Bugünkü öğlen spor üstü yemeğimiz bol karbonhidrat ve proteinli bir öğün olacak. Akşama da yine güzel bir salatayla kapatacağız. Yemeğimizi yedik, biraz camın önünde yandık. <laughs> Ali Kaan'ın ense pişti, benim yüzüm pişti. İçer taraflara geçtik biraz daha. Kahvemizi söyledik, Amerikanomuzu içiyoruz. Buradan da birazcık iş konuşuyoruz. Planlar, onlar bunlar. Buradan da kalkıp eve geçeceğiz birazdan. Akşam yemeğinde görüşürüz. Sonunda akşamı ettik. Akşam yemeği için öğünümüzde büyük bir salata, bir sürü malzemeden oluşan. Bütün malzemeleri ayrı ayrı bir nevi haşlayıp, <laughs> buharda pişirip haşlayıp, işte makarna var, nohut var, havuç var, turşu var, turşu hariç, bir de parmesan ve zeytinyağı biraz. Yaklaşık 100 gram kadar makarnayı haşladım, 100 gram kadar nohutu haşladım, bir tane de havuç. Buharda pişirdim onu da böyle yumuşattım mis gibi. Zeytinyağı, limon koydum, karıştırdım. Parmesanı üzerine serptim. Turşu birkaç tane böyle küçük küçük parçalara böldüm, dilimledim. Onları koydum. Biraz da üzerine nane. Güzel bir bol proteinli, karbonhidratlı, birazcık da yağlı akşam yemeği hazır olmuş oldu. Öğlen yemeği biraz dışarıda olmuş oldu. Ama tabii işte yarışmaya yaklaşırken, videonun başında bahsettiğim VC'ye yaklaşırken biraz daha böyle işte yarışmaya özellikle dedike şekilde hazırlanırken o zamanki bir gün beslenme, daha da dikkat ettiğim, ekstra dikkat ettiğim Bir günde beslenme nasıl oluyor, nelere dikkat etmeye çalışıyorum vesaire, öyle bir videoda yaklaştığında o dönem paylaşacağım. Bugünkü de zaten hani sağlıksız bir şey yok tabii ki ama hani öyle bir günde, öyle bir zaman yaklaştığında dışarıda yemeği olabildiğince daha da minimize ederim vesaire. Böyle geçmiş oldu bugün. Bu öğünlerin hepsinin zaten şeylerini yazdık. Kalorilerini, karbonhidrat, protein ve yağ makro oranlarını, gramlarını. Onları da görüp kendinizce referans almak isterseniz alabilirsiniz. Güzel bir gün oldu. Üretken bir gün oldu. Hem antrenmanımızı yaptık, videomuzu çektik, biraz iş konuştuk, planlar yaptık, gezdik, dolaştık. Akşam da böyle bir arkadaşlarla yine plan var. 10 numara gün. Son öğünümüzde, en azından büyük öğünümüzü tamamladık. Şalgamımı da bitirdim. Arada bir gidip şalgam almıştım. Onu da içtik. Güzel oldu beraber. Turşu falan filan da vardı ya, iyice ekşi ekşi o. Onun dışında videonun sonuna geldik arkadaşlar maalesef ki. Bir günü daha bitirdik sizlerle birlikte. Güzel bir gün oldu dediğim gibi, az önce de bahsettim. Hem yemek açısından hem sohbet, muhabbet, işte üretkenlik açısından bizim için. Size de güzel bir video çıkarttığımızı düşünüyoruz. İnşallah beğenmişsinizdir. Ali Kaan da biraz yoruldu, hareketli bir gün olduğu için arkada yatıyor. Bilmiyorum şu an tam çıkıyor mu ama onun da selamı var. <laughs> Videonun sonuna geldik. Siz de fonksiyonel bir programlama istiyorsanız fonksiyonel işler programlama tam sizin için. Gerçekten benden birebir ya da işte haftalık programlar almak isterseniz, birebir dersler, online dersler ya da haftalık online programlar almak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Nasıl ulaşabilirsiniz? fonksiyonelisler@gmail.com zaten Ali Kaan alttan falan geçirir muhtemelen. Direkt o mail adresinden programa dair sorularınızı, işte taleplerinizi vesaireyi ya da bilgi almak isterseniz herhangi bir şekilde oradan ulaşabilirsiniz. Onun dışında videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, katılmak isterseniz katıl butonuna tıklamayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Çevrenize sevdiyseniz yayın ki biz de birlikte büyüyelim, yayılalım, izlenmeler artsın. Daha çok güzel insana ulaşalım, daha güzel kitlelere ulaşalım. Onlar da faydalansın, biz de faydalanalım. İşbirlikleri için sosyoself@gmail.com mail adresimizden bizlere ulaşmayı unutmayın. Oradan ulaşabilirsiniz. Yorumlarda, sosyal medya mecralarımızda herhangi bir şekilde bize ulaşıp fikirlerinizi, yeni videolarla alakalı taleplerinizi, sorularınızı her türlü iletebilirsiniz. Herhalde başka bir şey kalmadı. Kendinize iyi bakın.